Trakya Tıbbi Aromatik Bitkiler firmasından herkese merhaba. Şimdi özellikle perakende gönderimlerle alakalı sık sık sorulan birkaç soruya e, uygulamalı olarak cevap vermek istedik. E, öncelikli olarak sökümü yapılan fidelerin e, biz size nem kaybetmemeleri için özellikle kök kısımlarının budamalarını yapmıyoruz. Bunları şu şekilde kıvırarak size gönderiyoruz. Fakat siz bitkilerinizi teslim aldığınızda e, bu çok uzun olan kökleri dikim esnasında hem kırılmaları önlemek açısından şöyle gösteriyorum. E, bundan çekinecek bir şey yok. Bu şekilde uygulama yapabilirsiniz. E, düzgünce kök kısmını şu hale getiriyorsunuz. E, üstlerde yine şu şekilde bir budama yapıp fidenizi böyle dikime hazır hale getirirseniz e, bitki gelişimi daha sağlıklı olacaktır. Hatta üst kısımları biz kendi dikimlerimizle daha da bile kısaltıyoruz. Çünkü e, endişe etmeyin, bu bitkiler normal sezona geldiğinde, bahar döneminde uyanırken çok daha kuvvetli uyanacaklardır. E, şimdi göstereceğim tekrar bunun e, dikimiyle alakalı kısmı da. Önce buraya bir kuyu açıyoruz. Bitkinin şu ilk dallanma boğazına kadar e, gömülmesi bitki açısından çok faydalı olur. Bitkimizi yerleştiriyoruz. Mevcut köklere zarar vermeden. Toprağı boğazlıyoruz ve bastırıyoruz. Ben şimdi bunu daha yakından da göstereyim size. Bitkiniz dikilmiş haldeyken bakın ilk dallanma boğazına kadar mutlaka gömülmüş olsun. Dibinin toprağını mutlaka sıkıştırın. Ve can suyunu da verdiğinizde e, bitkileriniz kışı daha sağlıklı geçireceklerdir. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.